Caminin inşa kitabesi olmadığı için yapım tarihi bilinmiyor. Fakat arşiv belgelerinde yapının Zulkadirzade Ali Bey tarafından 1806 yılında inşa ettirildiği belirtilmektedir. Günümüze orijinal özelliklerini kısmen koruyarak gelen cami bazı onarımlar görmüştür. Avlunun doğu tarafında 3 katlı küçük medrese ile batı tarafında 3 mezar vardır. Mezarların Kurtuluş Savaşı'nda şehit düşen 3 gence ait olduğu söylenmektedir.
Kuzey-güney doğrultusunda eğimli bir arsa üzerine inşa edilen yapı ahşap tavanlı camiler grubuna girer. Cami dıştan 11.80'e 16.40 metre ölçülerinde harim, kuzeyine yerleştirilen 4.90'a 15.40 metre ölçülerinde son cemaat yeri ve doğu cephesinde yer alan tek şerefeli minareden oluşur. Bugün sıvalı olan duvarlarda kaba yontu ve moloz taş, cümle kapısı ve minarede sarımtırak renkte ince yontu taş ve örtü sisteminde ahşap malzeme kullanılmıştır. Önceden kesme taş olduğunu sandığımız mihrap, onarımlar sırasında çiniden yapılmıştır. Oldukça sade inşa edilen yapının duvarlarında pencereler açılarak cephelerin monotonluğu kısmen giderilmeye çalışılmıştır. Caminin avlusuna doğu cephede açılan 1.35'e 1.80 metre ölçülerinde basık kemerli kapıdan girilir. Son cemaat yeri onarımlar sırasında betonarme olarak iki katlı şekilde inşa edilmiş ve üst kat oda şeklinde düzenlenmiştir. Bu mekanın doğu tarafına da cami görevlileri için çarpık planlı oda yapılmıştır. Son cemaat yeri düz beton dam ile kapatılarak örtü sistemi önde 4 beton ayağa, güneyde duvara istinat etmektedir. Son cemaat yerinin orijinalinde 3 gözlü olup harim gibi ahşap kirişlemeli düz toprak dam ile örtülü olduğu ifade edilmektedir. Harim kısmına kuzey duvarının ortasında açılan 1.28'e 2 metre ölçülerinde basık kemerli kapıdan girilir.
9.90'a 12.85 metre boyutlarındaki harim alttan ahşap tavanla, üstten de kırma saç çatıyla kapatılmıştır. Ahşap tavanın ortası sekizgen biçimde hafifçe yükseltilmiştir. Zeminden yüksekliği yaklaşık 6 metre olan ahşap tavan yanlarda duvarlara istinat etmektedir. İç mekanın aydınlığı alttan kuzey duvarında 2, güney duvarında 4, üstten kuzey duvarında 1, doğu duvarında 2, batı duvarında 3, güney duvarında 4 adet olmak üzere toplam 16 pencereyle sağlanmıştır. Kıble duvarının ortasına ve cümle kapısının eksenine yerleştirilen çini mihrap 1994 yılındaki onarımlar sırasında yapılmıştır. Mihrabın batı tarafında 11 basamaklı basit ahşap minber bulunur. Harim, doğu, batı ve kuzey taraflarında ahşap mahfille U biçiminde kuşatılmıştır. Mahfile iç mekanın kuzeybatı köşesine yerleştirilen merdivenden çıkılır. Caminin doğu cephesine yerleştirilen tek şerefeli kesme taş minare, kaidenin doğu yüzündeki kitabeye göre Şirikçizade Hacı Mustafa Efendi tarafından 1874 yılında yenilenmiştir. Minare kaidesinin kuzey kenarında açılan basık kemerli kapıya son cemaat yerinin kuzeydoğu köşesindeki açıklıktan geçilerek çarpık planlı bir hacimden ulaşılmaktadır.
Minare 61 taş basamaklıdır. Şerefe altı çeşitli bezemelere sahip iki yatay kuşakla hareketlendirilmiştir. Şerefe demir doğrama korkulukla çevrelenmiştir. Merdiven boşluğu gövdede açılan 4 küçük pencereyle aydınlatılmıştır. Oldukça sade inşa edilen yapıda dikkati çeken bezeme minarenin şerefe altında görülür. Şerefe altı, ay yıldız, rozet ve çeşitli bitkisel motiflerden ibaret iki yatay kuşakla hareketlendirilmiştir. Cümle kapısının üst kısmında yer alan kitabe, taş levha üzerine talik hat ile 5 beyit olarak yazılmış ve satırlar kartuş içerisine alınmıştır. Kitabeye göre cami 1896 yılında önemli bir tamir görmüş ve 5. beytin ikinci satırı da ebced hesabına göre tarih düşürülmüştür.
Yapının tamirini Nakşibendi Şeyhi Darendelizade Mehmet Hilmi Efendi yaptırmıştır. Hilmi Efendi aynı zamanda kitabenin metnini de yazmıştır. Duraklı Camii bugün yine Kahramanmaraş ili Dulkadiroğlu ilçesi Duraklı Mahallesi'nde ibadete ve ziyarete açıktır.